Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Serna ile beraber herobrine olarak Minecraft oynamaya çalışacağız. Arkadaşlar da geçmeni kanalımıza üzerinden olup bir tane like, bir tane yorum beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Serna abicim hoş geldin. Allah Serna abi, heh burada.
<chuckles> Ne oldu?
Serna abi iyi misin?
Kayboldum.
Abi ne yapıyorsun, gözünü seveyim ya.
<laughs> Kayboldum.
Hiç gözükmediğini <laughs> falan sanıyor evde. Abi tependeyim, tepende, alo.
<chuckles> Aa, gördüm gördüm.
<laughs> Abi bu arada sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten ay, başına bir şey geldi sandım. Dur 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 yapma bak.
Ya aşağı düşmedim onu.
Bak aşağı, aşağı falan düşmeyi boş ver abi, bak bana bulaşma.
<chuckles> Ha, tamam bulaşmıyorum.
Neyse arkadaşlar, şimdi siz de video like yorum attıysanız yavaşça da videonun konusuna geçelim. Abi şimdi bak burada iki tane sandık var değil mi? Bak bu iki tane sandık.
Tamam evet, iki tane sandık var. Birisi senin için yapıldı, birisi benim için yapıldı.
Aynen, sen dedin ki Uğur dedin işte gel dedin herobrine olarak oynayalım dedin. İşte totemleri var bunların dedin.
Uğur, derin, dondurucu.
Al işte espriye bak, ben gidiyorum.
Ee?
Abi her neyse bak, ondan sonra bana totem motem dedim ama ben bunların yapımını falan hiçbir şeyini bilmiyorum.
<chuckles> Güle güle. Ee?
Bana anlatman lazım.
Şimdi Uğur'cum bugün, bugün, bugün arkadaşlara söyleyelim.
Ben de alıyorum itemlerimi.
Arkadaşlar bugün herobrine olarak oynamak çekiyoruz. Yani herobrine olacağız birazdan.
Ya biz normal oynayamıyoruz Herobrine'ken nasıl oynayacaksak işte.
Bütün mob <chuckles> Bütün mobları falan her şeyi ayarladık. Şimdi beybi herobrine, bak herobrine olarak oynamadan önce şöyle bir şey yapmamız lazım.
Tamam, ne yapıyoruz? Ne yapmamız lazım abi? Odun mu kırmamız lazım?
Her zamanki gibi normal Minecraft yapmamız lazım birader.
Neden?
Hayır, normal Minecraft kılıç mılıç lazım çünkü bize. Sen Herobrine'le nasıl oynayacaksın?
Ee, yani abi ben ne bileyim, herhalde küçükken herobrine olsam diye düşündüm de işte köylülere falan gelip böyle böyle yapıp gitmeyi planlıyordum.
Ee, bomboş mu oynayacaksın Herobrine'e? Ee, bö.
Ben ne bileyim kılıca falan ihtiyacım olduğunu.
<chuckles> Bö.
Aynen böyle bir böyle yapıp gitmeyi planlıyordum abi.
<chuckles> Bu arada arkadaşlar benim üzerimde de herobrine yumurtaları var. Birazdan Herobrine'i seçeceğiz. Kim hangi herobrine olmak istiyorsa o olacak işte, öyle söyleyeyim.
Abi kim hangi herobrine falan ben anlamam. Benim bir tane bildiğim düz herobrine var işte. Ee, nasıl? Allah, herobrine tipini unuttum. İnşallah rüyama girmez. Vallahi herobrine tipini unuttum be abi.
Ee, rüyana girecek bu arada.
Abi bu arada sen bak sen kırıyorsun, ben de sana yardımcı olurum yumrukta, görüyor musun?
Haberin olsun da rüyana girecek.
Bak böyle arkadaşlarınız var mı arkadaşlar sizin de?
<chuckles>
Görüyor musunuz? Böyle yumrukla destekliyorum onu.
Var var.
Pardon başkan. Affola reis, sakin. Patates yer misin?
Ben de seni kazmayla destekliyorum birader. Ne oldu?
Bak ben videodan önce gittim biftek, biftek aldım kendime. Onu kendim yiyorum ama sen patates yiyorsun ya.
Aa, sen bana yemek verme birader.
Şaka şaka.
Aynen.
Bak kardeş payı olsun diye bir tanesini yedim.
Neyse ben sana...
Ondan sonra sana verdim. Al abi. İkiye böldüm attım.
<chuckles> Tamam. Dur şimdi kılıçlarımızı da yaptım beybi. Tamam. Geri, geri kalan hiçbir şey gerek yok. Al.
Ee, peki bir şey söyleyeceğim.
Kılıçlarımız var. Tamam.
Bir herobrine taş kılıçla ölecek kadar ezik mi?
Şimdi ee, deneyeceğiz. Yani ölür ölür bir daha keseceğiz. Yapacak bir şey yok.
O kadar diyorsun ya.
Tabii ki de. Bir dakika. Şöyle Game of Keep Inventory yapalım. Heh, şimdi beybi gel ben de altıya altılık bir alan kazmamız lazım ama güzel bir yer lazım bize.
Efendim abi. Abi birazcık köyden uzaklaşalım o zaman ya.
Bize
Kaptır kaptır. Gel buradan gidelim abi.
ya direkt köyün içini yapsak. Ne diyorsun? Buraya yapsak olmaz mı?
Abi bura altıya altı mı? Matematik hesaplaması. Abi buraya yetmez. Buraya yetmez bak, altıya altı değildir bura.
Bak bir, iki, üç, altı bloktuk işte ya. Bir dakika dur. dokuz bloktuk mu?
Ha, ha üçe üçlük desene be abi ya.
Evet bize heh, heh, üçe üç, altı, altı diyorum ya senin yüzünden.
Oho Serna abi sen de var ya.
Bak ilk önce tamam nedir taşını koyduk.
Neyse abi dur bak şimdi. Tamam bunu koyduk. Ne yapacağım ben bunları?
Heh.
Tamam bunları ne yapıyoruz?
Şimdi şu yanlarına bak, çaprazına yanlarına altı blokları bırak.
Buralara. Tamam.
Aynen birader.
Sonra
Şimdi şuraya lav kovası dök.
tamam. Bunu da döktüm.
Dök dök lava oraya da dök.
Bunu da döktüm.
Tamam şimdi şunu koy.
Tamam bir dakika koyacağım. Bendekileri de iki tane iki tane atıyorum kardeş payı.
<chuckles> Tamam.
Şimdi altarı koydum.
Şimdi bunu koyduk.
Sonra ne olacak?
Aynen öyle. Şimdi şu lanet lanet laneti de boş ver, bir şey olmaz.
Aa ev yanıyor, ev yanıyor. Abi ev yanıyor. Allah.
Yenisi alırlar.
Meşaleyi kırdık yanlışlıkla. Neyse ee.
Hadi koy. Koy koy koy.
Bunu koyuyor muyum?
Allahu Ekber.
Aha koy. <laughs> Arkadaşlar yıldırım çarptı.
Oha.
Bilerek beklerim ben yıldırım çarpmasını.
Bir dakika.
<laughs>
Abi ya oho. Bir dakika, you have no idea what do you...
He, sen ağladın mı?
Bak ne diyor abi buna? Diyor ki sen diyor hayırdır diyor. Kimsin diyor. Senin bir fikrin yok gibisinden bir şeyler diyor.
Senin diyor şu an, senin şu an diyor, ne yaptığından haberin yok diyor. Bir fikrin yok diyor. Haberin olsun birader diyor. Böyle bir biftek alayım da.
Ben bunu bayıltırım. Nerede bu?
Heh.
Nerede bu? Göster.
Biftek de yiyelim. Şimdi baby yumurtaları bende, tamam mı?
Söyle abi.
Bak ben bunu yumurtanı sana tek tek gösteriyorum.
Tamam anlaştık.
Şimdi hatta şöyle bir şey yapalım mı baby?
Tamam anlaştık. Ne yapacağız abi?
Ee, ben kendi envanterimde karıştırayım yumurtaları, tamam mı? Bende şu an beş tane yumurta var. birden beşe kadar rakam söyle.
Tamam. Tamam.
bir ile beş arasında bir tane çıkacak. O on olacaksın. Kabul müsün?
Bak kabulüm ama ilk önce şöyle elini tek tek slotlarda bir gezdir. Ben renklerine bakayım. Rengi göre seçeceğim çünkü.
Tamam.
Tamam.
Yok, bir, birden beşe kadar birader.
Birden beşe kadar. O zaman altı.
<laughs> Durdum şu an.
Böyle böyle, böyle tepkisiz kalırsın abi şey.
<laughs> Hadi.
Tamam bana o zaman e, birinciyi ver abi. Birinciyi ver bana.
Birinci mi? Al. Bu senin meyve.
Aynen ver bakayım. Bu neymiş? Bismillahirrahmanirrahim. Yürü. Aa e, ne bu? E, diğerlerinden farkı ne bunun? Hiçbir şey.
Çıkar bakayım. Tipi değişik, tipi değişik. Çıkar.
Abi koyayım, emin misin? Son kararın.
Koy koy. Evet son kararım, koy.
Bak eminsin.
Ya koy be.
Bismillahirrahmanirrahim. Anne seni çok seviyorum.
<laughs> Allah Allah.
Koydum. Abi bu ne?
Aa, aa!
Abi gözünü seveyim, biz bunu...
Hızlı koşuyor.
Bir dakika, biz bunu mümkün değil ki öldüremeyiz.
Baby bunu sen, bunu sen öldüreceksin. Ben öldürmeyeceğim zaten.
Abi bu çok hızlı. Bu çok hızlı. Dur dur.
Aa, merdiven yaptım galiba.
Tamam abi sana... Tamam abi sana baksın dursun, dur dur ben bunu bayıltacağım.
Ay. Tamam, ba-, bana bakıyorsan onu öldürürsün sonra.
Aha enayi Herobrine. Abi Herobrine'i baydım. Tamam oh be. Bana gelmiş olması lazım.
A-, aldın mı şeyini?
Bakayım abi hemen. Şöyle menümü açıyorum. Aynen. Evet evet gelmiş bak abi.
Tamam.
Bak Herobrine'im. Nasıl?
Güzel güzel. Vurma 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 dur.
Ne? Oha! Bu kadar güçlü müydü bu?
Vurma dur.
Vay anasını be.
Baby.
Efendim?
Şimdi ben sana veriyorum yumurtaları, ben sana veriyorum. Bu yumurtaları birden beşe kadar karıştır.
Abi sen bana yumurtaları ver de köyün arkasına bakmasak mı ki ya da uzaklaşsak mı ki buralardan?
Neredesin? Al al.
Hafiften tüyelim bence. Ne dersin?
Bir şey olmaz ya. Onlar gerisi yaparlar yaparlar.
Emin misin? İyi abi peki sen biliyorsun tamam.
<laughs> Vizyon, biz vizyon arayalım biraz da gerisine karışmayalım biz.
O zaman bak. Tamam abi anlaştık. Dur bekle. Bakma bana.
Tamam.
Ben şöyle birazcık karıştıracağım. Tamam.
Hadi sen envanteri karıştır, ben birden beşe kadar.
Birden beşe kadar ayarladım.
üç diyorum ben de.
Evet.
Sen bir dediysen ben de üç diyorum.
üç mü diyorsun? Tamam al abi.
Evet.
Şu da senin yumurtaların. Tut abi.
Hop.
Bu arada benim toplam on kalp.
Sapsarı. Hadi bakalım şimdi.
Abi benim galiba on yedi ya da on sekiz kalbim var.
Hı.
Aha bu tarımcı şey.
Ah!
Değil mi? Bu tarımcı olması lazım.
Madenci, madenci bu, madenci.
Ha madenci mi? Şöyle diğerlerine bakalım.
Bu emekçi. Emekçi birader bu.
Bu emekçi. Vay anasını be. Abi var ya.
<laughs> Ne oldu?
Gerçekten Herobrine'de bile emek veriliyor ya.
Şimdi.
Ben bunları sandığa atıyorum.
Oh!
Ne oldu?
Bende gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor ya?
Dur bir tane daha koyacağım, bir tane daha koyacağım. Dur.
İyi de sende olmam ihtimali yok ki. Şuraya koy abi. Tamam koy.
Dur şuraya koyalım bir tane. Heh. Yo, demin aldım da gelmedi yani, anlamadım.
Ha tamam. Allah Allah. Onu da al abi.
Bakayım. Heh.
Tamam şimdi geldi. Gördüm geldiğini.
Aa olmadı, yine olmadı.
Nasıl ya? Nasıl olmuyor abi?
Çok saçma, çok saçma, olmuyor.
Allah ayağım kaydı.
Bir dakika.
Bu arada ben çok güçlüyüm abi.
Başka yumurta ver baby. Di-, diğer yumurtayı koy.
Tamam abi. E, o zaman sana ben...
Bu olmuyor herhalde.
Tamam bak. Abi bu da bu, sana bir şey diyeyim mi abi? Sen beni kazıklamaya çalışmışsın. Bak Herobrine'de Wither iskelet yumurtası almışsın.
Ne oldu? Aa! Niye böyle olmuş?
Allah'tan ki onu çıkartmamışız. Neyse. Abi al bak tut bunu.
<laughs> Neyse. Denk gelmedi.
Sana bunu veriyorum. Allah ekber. Dur.
Ben de Wither'ı iskeleti koydum senin yüzünden ya.
Dur dur onu alma, onu alma. Dur bekle. Tut abi şu Herobrine'i.
Koy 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 baby koy.
Al. Yok abi olmaz, ben koymam.
Oha! Arkaya uçtu.
Ben ben almam onu.
<laughs> Hop şöyle.
Yasaklı o bana. Neyse durun ya, ben de hatta şunları öldüreyim de köylü olarak gezeyim birazcık.
Ya daha, daha Herobrine çıkartamıyoruz ya.
Abi valla ne kadar noob olduğunu işte öğrenmişsindir. Ben şimdi şuradan kendime
Hadi ya, hadi.
Öl artık. Ha.
Ben menümden abi açtım, köylü olacağım ben.
Tamam. Aa!
Bak.
Ben de şu an cidden şey olmuyor. Bir dakika arkadaşlar. Bir şunu bir ayarlayalım, ondan sonra gelelim.
Serna abi ya bak sen var ya beni kazıkladın ha. Hepsi tipleri birbirinden farklı dedin. Aa bir dakika dur dur.
Ne yaptım ya?
Pardon ya, hatlar karıştı abi, ben hala köylüymüşüm.
Farklı zaten.
Dur dur al.
<chuckles> Allah Allah.
Bak bu da benim. E ne farkımız var?
E, fa-, farklı. Birader farklı zaten. Dur bekle. Dur değiştiriyorum, hemen değiştiriyorum.
Tamam değiştir. Dönüştür gel abi. E ne var bunda? Hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok. Aynısının tıpkısını. Aa dönüştü. Aa.
Ah, ne oldu?
Bir dakika, ne yaptın sen kendine?
Ne oldu? Neredesin sen?
Bak arkandayım bö. Ne yapıyorsun?
Ee, ne oldu?
Abi bir dakika, sen ne yaptın kendine ya?
Dur. Game mode'dan çıkayım. Game mode'dan çıkamadım. Heh.
Ha game modda mı? Aa evet ya, sende hata almıştı doğru.
Ben, e, birader, e, ben Game Mode arkadaşlar normal survival menü olmadığı için Game Mode menüden ben değiştirdim. Bu arada ev gitmiş, hayırlı olsun.
Abi bence buraları ne burayı, bak burayı tamir edelim, daha sonra videoyu bitirelim mi artık?
Baby bir şey söyleyeceğim.
Bence burayı, oha bir dakika.
<chuckles> Baby. <chuckles> Hadi görüşürüz.
Tamam bak bir tane kazmayı bana ver, ben de sana elmalardan yarısını vereyim.
<chuckles>
Oh.
Hadi al hadi. Al hadi al.
Oh tertemiz. Oh mis mis. Yolla. Ben bunu giysem gözükmüyor zaten.
<chuckles> Elma, elmalardan, elmalardan yarısını vereyim diyor.
Tulum gibi giyiyorum abi, içime giriyorum.
Sanki versen olacak.
İyi vermem o zaman. Çok Yo vermem.
Ver ver elma var. Ver ver. Ver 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 ver.
Olmaz. Abi bir şey söyleyeceğim. Senin kaç kalbin var?
Benim, eee, şu anda on kalbim var. Demin daha yüksekti.
Ne kadar yüksekti mesela? Benim on yedi buçuk falan galiba.
Demin on yedi falan.
Onu ver bakayım bana. Çocukların eline bıçak geçmemeli.
Hadi hadi birader.
<laughs> Al abi tamam.
Ver oğlum ver.
Tamam tamam bağırma, al şunları. <laughs>
<chuckles> Hadi hadi şey ver. E, elmaları ver.
Oho abi sen de var ya bir şeyden de eksik kal ya. Al attım arkana.
Bak yorum, yorumlara, yorumlara dolandırıcı beybi yazarım he.
Yazdır.
Vereceğim deyip vermezsen.
Dolandırıcı beybi yazsan. Tamam ver. Elmalarımı geri ver.
Arkadaşlar herkes ya dolandırıcı.
Arkadaşlar yorumlara dolandırıcı beybi yapıştırmayı unutmayın.
<chuckles>
Abi elmalarımı ver. Elmalarımı ver.
Vermem. Pek olmaz.
Ver lan elmalarımı. Ver lan elmalarımı. İyi vermezsen verme ya.
Utanmıyor musun kılıçla vurmaya? Gel buraya.
Tamam ya tamam. Elma senden değerli mi kalsın tamam.
Gel buraya.
Tamam tamam kalsın bırak.
<chuckles> Evet değerli deyip bir daha vuruyormuş.
Tamam istemiyorum bırak. Sen ne abi bir şey söyleyeceğim.
<chuckles> Rahat bırak köylüyü ya.
Ben köylülerle falan uğraşmayacağım da ben bir tane...
Köylü niye ölüyor?
Bir dakika.
Aa!
Benim köylüyle işim gücüm yok başkan.
Baby ben burayı, ben burayı yanlışlıkla, e, anıt yaptım. Nasıl yaptım bilmiyorum ama.
Ne anıtı ya?
Bak buraya anıt yaptım ben. Bildiğim bayağı anıt yaptım.
Bir dakika abi ben Herobrine şu an çok epik bir Herobrine'e dönüştüm de. Herobrine'i arıyorum şu an.
Neredesin sen?
Bilmiyorum ki ben neredeyim. Abi beni bulsana köyde. Ben Herobrine'im ama ona göre bak.
Köyün içinde misin?
Herobrine olarak saklanıyorum. Evet evet abi köyün içindeyim. Hadi bul bakayım beni.
Seni bulacağım.
Bul abi bul hadi.
Aa.
Hadi ara bakalım bul beni. Hadi be abi yaparsın. Abi seninle sıcak soğuk oynayalım mı?
Hmm.
Oho Herobrine kokusu alıyor şu an adam.
Kokusunu alıyorum, kokusunu alıyorum, kokusunu alıyorum.
Al al. Çek bakayım işini, çek çek.
Fa-, fa-, fazla, fazla uzağa gitmiş olamaz arkadaşlar. Buralarda bir yerde.
Evet abi bence de. Çok da uzakta değilimdir yani. Ara bakalım. Allah.
Şurada bir kafa oynuyordu ama. Yok burada değil. Neredesin?
Allah. Tamam. Abi sıcak soğuk oynayabiliriz istersen.
Hadi oynayalım.
Tamam çok sıcak şu an. Şu an bayağı sıcak. Abi merhaba.
Aynen.
<laughs> Abi merhaba.
<chuckles> Niye, niye Herobrine'den çıktın? Gel buraya. Hani Herobrine olarak oynayacaktık?
Abi Herobrine'den niye çıktım? Bak bak beni sinirlendirirsen ben Herobrine'e dönüşürüm.
Gel buraya.
Harbi kötü şeyler olur senin içine.
Gel buraya.
Bak.
E, ne oldu? Öldün.
Bak ben burada doğmayayım. Bak ben burada doğmayayım.
Aha!
Aa kafam takıldı. Aa abi.
<laughs> Yan döndün yan.
Abi ne oluyor bana?
<chuckles> Titriyorsun.
Abi yardım edin. Abi yardım edin, kızardım, ateşim çıktı.
<laughs>
Abi gel buraya, sana bir şey diyeyim mi?
Baby iyi mi?
Ben abi Herobrine'ken ölmüyorum.
Baby iyi misin?
Abi ben şu an hiç iyi değilim. Vallahi şu an hiç iyi değilim.
Şu an baby'ye bak, yan yan koşuyor bende.
Aa. Abi ne oluyor? <laughs> Abi yardım edin.
Niye öyle oldu biliyor musun? Sen öldün ya, ölürken dönüştün.
Bak bak koşuyorum şu an, bak ben. Abi ölürken dönüştüm, iyi hoş, ne yapacağız?
Baba <chuckles>
Tekrardan mı dönüşmem gerek benim? Ee?
Hayır, ölürken dönüştün.
Al abi tekrar dönüştüm.
He, tekrar. Aa, ölmüyor. Dur seni öldürelim.
Tek, abi bir dakika, sana bir şey diyeyim. Bence bir Hero, Herobrine olduğum için olabilir mi?
Öldür öldür. Düzelmişsindir şu an muhtemelen.
Ha evet evet şu an aynen.
Baby lavda yanıyor musun?
Şu an güzel. Lavda yanıyor muyum?
Lavda bayağı hasar görüyoruz biz.
Lavda bayağı hasar mı görüyoruz? İnanmam. Dur abi ben şuradan bir kendime lav şelalesi bırakıyorum.
Ölüyorum.
Şöyle hop, ondan sonra giriyorum içinde. Oha bir dakika.
Sen shift'e mi bastın az önce?
Abi ben bildiğin eridim şu an. Niye böyle oldu?
<chuckles> Ya, yan böyle aktı değil mi? <chuckles>
Evet evet bildiğin şu an eriyorum abi. Suya gitmem lazım. Oh be, cosladım.
Heh. Baby sen eğilsene be.
Tamam sonunda.
Eğilince nasıl gözüküyor?
Ben eğildim abi. Bak şu an eğildim. Aa o ne?
Oh bak baby yine yaptım.
Bir dakika ne bu?
İstemsiz yaptım ama ben bunu.
E ne bu?
Bu anı tanıt. Oh ne oluyor?
Ne oldu?
Bu ne? Ne oluyor bana?
Abi, abi sana hiçbir şey olmuyor. Bence sen paranoya yaklaştın. Hiçbir şey yok sende şu an.
Şu an baby nasıl nasıl olmuyor?
Abi vallahi bende hiçbir şey yok şu an.
Lan beyaz duman bırakıyorum şu anda.
Yo bende hiçbir şey yok. Bence senin var ya gözlerin bozuldu abi.
Oo!
Bak gözlük takan adamsın, derecelerini kontrol ettirmen lazım.
Arkadaşlar
Gözlerin bozulmuş senin. Yok öyle bir şey.
birader şu an bildiğin ses, ses de çıkartıyorum.
Abi yok artık, sen iyice psikolojin bozulmuş ya. Vallahi baksana.
Sende gözükmüyor mu?
Hayır abi bende hiçbir şey yok.
Oo!
Bende birazcık lag var hatta, sen böyle uça uça gidiyorsun.
Ya nasıl olmaz?
Uçan Herobrine yapmışlar arkadaşlar, şuna bakın. Bakın bakın görüyor musunuz?
Oha arkadaşlar. Bir dakika dur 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 dur. Ben ben nasıl geri dönüşeceğim?
Ee sen şimdi normal dönüşün, ne oldu şimdi?
<gasps> Baby ne oldu biliyor musun?
Efendim? Bilmiyorum. Abi bence sen bir an kendine gel ya, gel gel.
Bayağı bildiğin beyaz partikül bırakıyor.
Sen bir an kendine gel abi.
O ne ya?
Bir yan sen gel.
Bir kendime geldim ben. Dur dur.
Bir yanarsan tabii gelirsin abi.
Bir dakika.
Serden abi peki bir şey söyleyeceğim bak.
Baby neredesin? Ben düzeldim bak, demin duman atıyordum.
Bak iyi hoş, sen şimdi sen duman atıyorsun, anıt yapıyorsun, beyaz zombi çıkartıyorsun, ses geliyor.
Heh.
Benimkinde niye hiçbir şey yok? Ben niye dandiyim? Allah bak.
Ee, sen dandik Herobrine'sin. Ne oldu?
Bak sen bana böyle şeyler yaptın, ben ne yaparım? Ben daha fazla katlanamam.
Ne yaparsın?
Kendine iyi bak. Kendine iyi bak.
Oo, kendini yaktı arkadaşlar. Harbiden psikopatmış. Kafayı yemiş.
Aa dur dur bak bak vurma vurma.
Sen aşağı uçsana.
Benim zaten bak benim zaten bağlantım zayıfladı.
<chuckles> Uç uç.
Sen bana böyle şeyler yapınca ölüyorum ölüyorum, yapma be adam.
Tamam.
Oo.
Arkadaşlar bu arada ben değişik, daha farklı bir Herobrine'e geçtim. yirmi kalbi var bunun.
Abi bendekinin kaç kalbi var ya?
<chuckles>
on bir dakika, sen niye, sen dolandırıcısın. Sen harbi nitelikli dolandırıcısın.
Ne alaka?
Sen niye başka Herobrine'e geçiyorsun? Ben niye bir tanesinde kaldım?
Ne oldu? E, birader söylesene koyardık. Al.
İyi o zaman al, ben de koyuyorum Herobrine.
Al al al.
Al bir sürü Herobrine doğurdum hadi. Hadi uğraş dur bunların hepsiyle şimdi. Bir de bunlar hızlı hızlı hareket ediyor böyle bir anda.
Aa, sen bir de diyorsun ki bağlantı defa diyorsun.
Ya artık bilemem orasını.
Al işte.
Vallahi ben bir sürü Abi ben bir sürü Herobrine koydum.
Arkadaşlar oyunu iyice baka soktu bu. Bu arada bize vurmuyor baby burada, fark ettin mi?
Evet evet onu ben de anladım abi. Koydum etrafa, koşmaya başladılar zaten. Artık kim arıyorlarsa. Yapacak bir şey yok artık ya. Bunlar böyle uğraşıp uğraşıp duruyor abi etrafla. Ben bir tane mağara buldum, ben burada yaşarım abi artık.
Kolaydı.
Ne kolaydı, ne yaptın?
Mağara mı buldun?
Evet.
Neredesin?
Köyün yanındayım. Bir tane yerde artık taş falan kırıyorum. Ben direkt burayı kendimi kapatacağım.
Ben köyden bayağı uzaklaştım bu arada.
Abi ben burayı kendimi kapatacağım.
Sen nasıl köyün yanındasın ya?
Ben köyün yanındayım bayağı. Hala hatta köyün içinde bile sayılırım yani.
Yalan.
Vallahi köyün içindeyim ya.
İnanmam.
İnanmasa inanma.
İnanmam.
Bir dakika. Ya Serna abi.
Korktum ya. Abi diyorum ki bak.
Gel buraya gel.
Bak diyorum ki bağlantım zayıf diyorum.
Kaçma. Kaçma gel buraya.
Arkamdan ışınlanarak geliyorsun zaten. Bir anda ışınlanma. Vallahi Herobrine özelliği falan sanıyorum.
<chuckles> Birader ışınlanmadım, Herobrine özelliği ya.
Ya gel gel. Gel. Oba.
Oo!
Oba. Gördünüz mü arkadaşlar?
Oo, ha, hain pusu.
İşte böyle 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 hareketler yaparak da yanınızdaki çakma Herobrine'lerden kurtulabilirsiniz.
Hain pusu. Hain pusu.
Arkamdan alev adam gibi geliyor valla.
Gel gel buraya. Gel buraya.
Abi sen nesin ya, alev adam mı?
Bak bak ben şey oldum.
Ne oldun?
Madenci madenci Herobrine oldum bak.
Bakayım. Ee, göremiyorum ki.
Bak.
Şu an ne farkın var senin madenci olunca?
Bak elimde kazma var.
Aa vay. Peki o kazma kırılıyor mu?
Madeni daha, daha hızlı kırıyorum.
Kırılıyor. Hmm.
Yok kırılmıyor, gel gel.
Abi emin misin kırılmadığına?
Gel bak.
Bir dakika ben seni göremiyorum ki. Ha, sen hala oradasın, gördüm.
Hmm, bak buradan.
Allah. Aşağı düştüm.
Gel şu he şu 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 bak bak kırışızma bak.
Bakayım.
He, ne oldu?
Ya sen gerçekten canisin ya.
<chuckles> Hadi görüşürüz.
Gelme gelme. Benim yanıma falan gelme.
<laughs>
Ben şuradan uzaklaşacağım. Abi ben buradan uzaklaşacağım. Ondan sonra buralarda yaşayıp gideceğim. Artık yanıma falan gelme. Ben seninle konuşmam daha da.
<chuckles> Aynen kardeşim aynen hadi.
Harbi diyorum. Harbi diyorum ben daha da uğraşmam. Artık ben videoyu falan da kapatıyorum.
Hadi görüşürüz.
Vallahi küstüm. Şöyle itemleri falan da atıyorum. Ben bu yerlerden uzaklaşmaya gidiyorum abi. Hoşça kal.
Kaybol.
On your own.